Herkese yeniden merhaba. Ben bu ay yine Sapanca'dayım. <laughs> Geçen ay 7 Aralık'ta Sapanca'daydım. Bu ayda 8 Ocak'ta yine Sapanca'dayım. Ve tahmin edersiniz ki ben yine çekiliş kazandım. İnanmayacaksınız ama vallahi kazandım. <laughs> Bu aralar gerçekten kendimi şanslı ilan ediyorum. Biraz çamur, şuraya ilerleyeceğim. Gerçekten şanslı ilan ediyorum bu aralar kendimi. Hepimiz çok şaşırdık tekrar <laughs> kazanınca. Bu aralar böyle hani yılbaşına doğru çok fazla bungalov, villa çekiliş yapan sayfalar olmuştu. Hepsini böyle gördükçe katılıyordum. <laughs> Üst üste kazandım. Hatta buraya diğerine gitmeden önce katılmışım. Şöyle ki şuraya çekiliş detaylarının ekran görüntüsünü, kazandığımın haberinin <laughs> ekran görüntüsünü ekleyeceğim. Şöyle bir detayı vardı. En ilginç yorum yapan kişi villaya gelecekti. Ben de en ilginç yorum yapan kişi seçilmişim. <laughs> Burada görebilirsiniz, okuyabilirsiniz yorumumu. Bu şekilde gelmiş olduk. Ben şu an neredeyim? Sapanca Yanık Mahallesi ya da Yanık Köyü diye geçiyor sanırım. Buradayım ve Villa Ali Asaf'tayız. Bu şekilde giriş şurası, şu an yağmur yağdığı için bugün çok çamur. Tam çekemedim ve burası çok büyük olduğu için 4 tane falan yatak odası var yani. Çift kişilik yataklar, bir odada 3 kişilik, hani tek bir iki kişilik şeklinde oda var. Çok kişi gelebileceğimizden dolayı babam da geldi. O yüzden iki araba görüyorsunuz. <laughs> Karavanı var babamın da. O da geldi. Ve yorumda da okumuşsunuzdur. Kayınvalidem, annem de geldi. Aslında kocamı getirmeyecektim. <laughs> Fakat o da geldi. <laughs> Ben de geleceğim dedi. Bu şekilde şimdi size bahçeyi göstereceğim. Burayı da göstermek istedim size çünkü hani çok kişi gelmek istersiniz diye. Buranın da videosu falan çok fazla yok. Çünkü yeni bir tesismiş burası da şansımıza. Hep yeni yerlere geliyoruz bu şekilde. Yeni bir yer olduğu için hani videosunu ekleyeyim ben sayfaya. Hani bir şekilde denk gelirsiniz, videoyu izlersiniz. Sizler için de iyi olur diye düşündüm. Çünkü biz de bir yaz için hafiften plan yapmaya başladık. Acaba kalabalık böyle toplanıp gelsek mi buraya falan diye. Çünkü çok güzel, çok hoşumuza gittik. Bahçesi kocaman. Şu şekilde ağaçlar var. Yazın bu ağaçların da yeşillendiğini düşünürsek çok güzel olacaktır eminim. Şu şekilde şurada bir süs detayı yapmışlar. Bence burada var ya inanılmaz bir parti olur. Mesela bekarlığa veda partisi efsane olur burada. <laughs> Bekar olsaydım kesinlikle bekarlığa vedamı burada yapardım yani. Ev çok güzel çünkü. Evin içinde birazdan gezdireceğim.
Evet, bu şekilde. Şimdi kamerayı ters çevirip size etrafı gösteriyorum. Evet, şöyle patika yoldan bir genişleteyim. Patika yoldan şöyle girişten patika yol var. Devam ediyoruz. Bu şekilde evin girişi burası değil yalnız. Buradan da giriliyor ama mutfağa giriliyor. Şöyle biraz çamur, dikkatli gideceğim. Şöyle evin girişi bu tarafta. Şurada. Çok oraya girmeye korkuyorum çünkü bir tane kedi var. <laughs> Ve ben biraz kediden korktuğum için, biraz değil çok korktuğum için <laughs> şu an biraz temkinli ilerliyorum. Gördüğünüz gibi bahçesi gerçekten kocaman. Şöyle bir çeşme yapılmış buraya. Şimdi arkaya da biraz yine temkinli gideceğim. Bir bank koyulmuş. Burada sıcak havuz var. Dumanları görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Kedi yoksa biraz daha yaklaşacağım. Evet, gördüğüm kadarıyla yok. <laughs> Biz bu arada havuza girdik. Annem, <laughs> kayınvalidem ve ben girdik. Babam da girdi daha sonra. Havuz çok güzeldi. Hiç çıkasımız gelmedi. Çok sıcaktı. Asla üşümüyorsunuz gerçekten. Hava ne kadar soğuk olursa olsun asla üşümezsiniz. Ve havuz bence yeterli bir boyutta. Gayet güzel. Buraya 4 tane şezlong bırakılmış böyle. Ve burada bir ateş çukuru var. Bu da çok güzel. <laughs> Akşam duruma göre belki yakarız dedik. Bakacağız. Şu şekilde. Evin de şu açıdan bir göstermek istiyorum evi size. Şöyle. Şöyle devam edelim. Şurada bir teras balkon yapılmış ya da ne denir? Giriş yeri işte bu şekilde yapılmış. Balkon diyeyim. Evet. Biz buraya <laughs> havlularımızı astık kurusun diye. Bir masa var. Arzuya göre şuradaki sandalyeleri alıp kullanabilirsiniz. Buraya bir barbekü bırakılmış. Şurada da bir tane daha yine mangal var. Burada tablet çıra varmış <laughs> bu arada. Kömür var. Şu şekilde. Şimdi ben rica edeceğim kapıyı. <laughs> Kapı dışarıdan açılmıyor. İçeriden açacaklar. Evet, şu an aşağı kattayız. Burası giriş kapısı. Şu şekilde. Bu kapıyı kullanmadık aslında. Hep mutfaktan giriş çıkış yapıyoruz.
Şöyle bir portmantosu var. Az önce aldık <laughs> montlarımızı, buradaydı hep. Asılıydı. Şu detayı göstermek istiyorum. Seccade bırakılmış. Çok hoşumuza gitti. Şöyle kapatalım. Burada da yine eğer kullanmayı tercih ederseniz bu şekilde ev terlikleri de düşünülmüş. Şu boy aynası <laughs> aslında koridordaydı ama Tuana çok sevdi aynayı, gitti, gitti geldi buna baktı. Üstüne devrilmesinden korktuğumuz için buraya aldık. Burası karanlık olunca giremedi buraya. Şöyle ışığını da kapatalım hemen. Yangın tüpü var burada. Bir tane de bakalım buradan gözükecek mi? Gözükmüyor. Şurada merdivende var. Şimdi salon <laughs> biraz karışık. Hemen buraya girelim birlikte. Şöyle perdelerimizi de açayım. Üstümüzü giyinirken kapatmıştım. Bu arada biz şu an ikinci gündeyiz. Evin dışını birinci gün çektim fakat ikinci gün akşam Tuana <laughs> biraz izin vermedi bana. O yüzden ertesi güne kaldı evin içi. Burası böyle havuza bakıyor. Burası da böyle yan tarafa bakıyor. Burada yine bir çift kişilik yatak var. Biz diğer havluları kullandık. Ben <laughs> havuza girerken kullandım. Şu şekilde açılmıyor sanırım. Bir puf var. Burada da yine boş çekmeceler. Konsol var bu şekilde. <laughs> Bizim eşyalarımız biraz dağınık, toparlanma aşamasında olduğumuz için kirlilerimiz falan böyle bu şekilde. Şurada yine bir gece lambası var. Burası böyle. Şu odayı babaannemi yatırdık. Şimdi onu rahatsız etmeyeyim. Orada da yine yatak odası, çekmece, aynı şekilde o da havuza bakıyor. Orayı gösteremeyeceğim sadece size. Burada da bir banyo var. Tekrar yine alt katın banyosu. Bu şekilde. Burada yukarıda çamaşır makinesi vardı. Burada o yok sadece. Yine kurutma makinesi. Yine şöyle göstereyim. Şampuanlar, yedek tuvalet kağıdı, kulak çubuğu. Şurada fazla sayıda temizlik <laughs> malzemesi mevcut. Temizdi bu arada banyolar falan. Ev genel olarak temizdi ayrıca konusu geçmişken onu da söyleyeyim. Bu şekilde koridor. Şurayı göstermedim size dün. Merdiven altında şurada bir beşik var. Hatta telefonda hani 3 yaşında kızım da var diye söyledim, beşik de var diye ilettiler. Fakat ben tercih etmedim. Tuana çok dönerek uyuduğu için büyük yatakta <laughs> birlikte uyuduk onunla. Onu da size söylemiş olayım. Videodayım. <laughs> Mutfaktan başlayayım. Biz toplandık birazcık, eşyalarımız o yüzden ortalıkta. Bulaşık makinesini çalıştırdık. Deterjan buraya aitti. Çok fazla dolap var. Hepsini açmayacağım. Sadece belli başlı olanları açayım. Kaseler, tabaklar fazlaca sayıda vardı.
Sonra şöyle şuralarda sürahiler falan var.
Borca. Kek kalıbı.
Ha, evet, hepsini göstereceğim şimdi. Mutfak da yine genel olarak temizdi. Rahatsızlık yaşamadık yani temizlikle alakalı. Şöyle hızlı bir şekilde göstereyim. Hepsini göstermeyeceğim dedim ama hızlı hızlı göstereyim. Şu şekilde kek kalıpları var. Büyükçe bir çaydanlık var. Burada çaycı var. Kahve makinesi var. Çaycıyı şuraya <laughs> yıkadığımız için orada üstü. Bardaklar bu şekilde. Hızlı hızlı geçiyorum. Çok dolap olduğu için. Şöyle beşli bir ocak var. Limon sıkacağı falan da vardı orada. Tencereler. Şu şekilde. Burada gerekli gereçler var yine. Burası boşmuş. Hızlı hızlı geçiyorum. Filtre kahve kağıdı var. <laughs> Tuz var. Bu şekilde kullanılmadık bulaşık süngerleri, sarı bezler falan var. Deterjanlar da var bu arada. Sıvı deterjanlar olsun. Bulaşık deterjanları olsun. Yani kendi erzağınızı alıp gelmeniz yeterli diyebilirim. Buzdolabını da gösteriyorum hemen. Bu şekilde. Buzluk boş zaten. Fırın var. Fırını kullanmadık ama kullanılabilir durumda o da. Bakalım. Fırın da bayağı temizmiş yalnız. Muhtemelen hiç kullanılmamış. <laughs> Bayağı iyi. <laughs>
Kasselik yapardık kekler.
Evet. <laughs> Kek kalıbı var diyoruz. Kek yapalım diyoruz da. Onu söylüyorlar. Burada borcamlar falan var. Değil mi? <laughs>
Orada tezgah var ya.
Burası boş sanırım. Göremiyorum bir şey. Bu şekilde dolapların hepsini hızlıca gezdirdim. Mutfak. Şuralarda çok fazla bir şey yok. Oraları göstermiyorum. Kocam Bey niye bana bakıyorsun öyle? <laughs> Çok mu komik gözüküyorum orada? <laughs> Burada şöyle çok tatlı bir masa var. Burada bizi hiç yalnız bırakmayan bir tane kedi var. Gördüğünüz gibi sağ olsun. Hiç yalnız bırakmadı bizi. <laughs> Gece gündüz hep yanımızdaydı.
Çok misafirperverlik yaptı bize kedi.
Şu şekilde televizyon, teyip bile var. Teyip mi deniyor? Genel olarak müzik seti pardon. <laughs> Şömineyi tabii ki yaktık akşam. Hatta sabah bile yaktık. Hep yandı o. Şu sandalye bu arada yukarıda çalışma masasının oradaymış. Aşağı indirilmiş. <laughs> Bu şekilde. Evet, şurada <laughs> merdivenlerimiz bana Tuana da eşlik edecek. Şöyle giderken ışıklarımızı yaka yaka gidelim. Tamam.
Orada.
Evet.
Bir böyle bir odam var.
Şimdi <laughs> Tuana anlatıyorsa burada böyle bir oda var. Sonra burada da bir oda var değil mi kızım? Evet, dur şimdi. İkimiz aynı anda konuş.
Orada burası bana
Evet, şimdi tamam.
Bu ama kötü bir otu kazada.
Tamam, şimdi sıra bende. Tamam mı? Şimdi şurada şöyle bir oda var. Bu oda kilitli. Depo olarak kullanıyorlarmış. Ellemiyoruz her yeri. Her yeri ellemiyoruz. Orası kilitli anneciğim. Hemen karşıdaki odaya giriyorum. Işığımızı yakalım. Evet. Bu şekilde burada bir çift kişilik yatak var. Şöyle dönüyorum yavaşça. Dolap var. Ve burada bir tek kişilik daha var. Aynı zamanda <laughs> burada da bir tane masa var. Hatta direkt çalışma masası. Şöyle dolapları karıştıralım. Askılar mevcut. <clears throat> Çekmecelere Tuana bakmıştı. Boş. <laughs> Çekmecelerimiz boş. Manzarasını da göstereyim size şöyle bir küçük. Burası böyle havuz manzaralı. Kapatıyoruz anneciğim. Anneciğim kapatıyoruz.
Masada.
Perdemizi güzel kapat. Burası evin arka kısmına bakıyor.
Tamam anne.
Manzarası yok buranın diyebilirim ama şurası havuz manzaralı. Hop hop hop. <laughs> Dikkat et.
Bu bomba.
Işığı göstersene anneciğim, ışık nasıl yanıyor.
Bak ışıkı. Bak açıda bak.
Bakın arkadaşlar.
Orada inecek, orada ışık. Böyle, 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 böyle.
Evet, işte böyle değil mi? Gel. <laughs> Çok hoşuna gitti o ışık da. Şöyle küçük de bir ayna da bırakmışlar. Onu da göstereyim.
Ayna bak.
Şimdi diğer odaya girelim.
Ya orta, bak burası bir oda.
Evet.
Bak
Bu da böyle bir oda.
boş böyle ışık var bak.
Evet, buraya da şöyle bakalım. Burada da yine o bayağı sayıda askı var burada.
Adala. Ben anne bak ben şey.
Tamam. Buralar boş.
Bak ben şey.
Efendim? Evet.
Ben burada.
Tamam anneciğim, gösterdik işte. Burada da yine bir çift kişilik yatak var. Buralarda bu arada bütün yataklarda çift kişiliklerde çift, tek kişilikte bir tane vardı.
Hadi
Böyle terlik, baş havlusu ve banyo için olan havludan mevcut.
da. Anneciğim, bak bu ışık manca. Bak bu ışık da anne.
<laughs> Hadi bu ışığı da göster.
Bak burada evet.
Evet.
Karşı
Evet, orada bir tuş var. Oraya basıyorsunuz. Öyle yanıyor bu. Burada da böyle bir balkon var. Burası yine havuza bakıyor. Böyle. Şimdi az önce girdiğimiz oda burasıydı. Şimdi ay, ışık bu. Burası da banyo. Şunlar biz koyduk onları oraya. Kirli onlar. Havuz sonrası kirlendi o yüzden. Burada bir çamaşır makinesi var. İşte yine kurutma makinesi var. İşte şampuanlar falan var. Tuvalet kağıdı. <laughs> Şey bile varmış, buraya açmamıştım. Çöp poşeti var bu arada. Kulak temizleyici bile varmış. Çubuk. <clears throat> Burayı da açıp bakalım mı anneciğim? Burada sanırım bir cam sil var sadece. Kapatabilirsin. Merhaba. <laughs> Bu şekilde. Evet. Gidebiliriz.
Miş.
Evet, gidebiliriz.
Dudağımda o da bu.
Buraya gelmişken mangalı kaçırmayalım dedik. <laughs> Biraz kalabalık olunca. Bak işte o bahsettiğim kedi arkada dolanıyor yine. <laughs> Biraz kalabalık olunca bu sefer mangal yakmak istedik. Şimdi patatesler giriyor. <laughs> Patates de yapacağız. Şöyle masamızı da göstereyim size. Şöyle bir masa hazırladım. <laughs> Mangal hazırlanırken. Evet Tuana, nasıldı Kuşev?
Güzel.
Tuana geçen ay gittiğimizdeki eve Kuşev dedi. Onların adı Kuşev kaldı. O yüzden Kuşev'e gideceğiz. Kuşev'den geldik. Öyle konuşuyoruz sürekli. Sevdin mi Kuşev'i?
Evet.
Evet, çok güzeldi değil mi? Kocaman bahçesi vardı ve çok büyüktü değil mi?
Evet.
Evet, çok güzeldi. Biz de çok memnun kaldık gerçekten. Çok güzeldi. Buradan <laughs> gideceklere şimdiden bol eğlenceler diliyorum. Bu şekilde videoyu çok uzatmadan kapatacağım. Biz de birazdan ineceğiz, eve geldik. Bu akşam editlemeye çalışacağım umarım. En yakın sürede de yükleyeceğim videoyu. Buraya kadar izlediyseniz eğer çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.